29 Ekim 2021. Bugün Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Bu anlamlı günde 1923 tane meşe palamudu topladım ve bunları doğaya ekeceğiz. Şu anda 600 küsür, 650 tane meşe palamudunu görüyorsunuz. Böyle 3 tane poşetim var arkadaşlar. Akşam üzeri ekmeye başladım. Bugün bunu ekeceğim. Yarına da diğer ikisini ekerim. Neden 1923? Çünkü Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Ülkemiz için şöyle bir uygulama başlatabiliriz. Gelenek haline de getirilse çok iyi olur. Bugün de yani 29 Ekim'de ya 29 tane meşe palamudu ya da 1923 tane meşe palamudu doğaya ekilebilir. Bunu gelenek haline getirebiliriz. Doğaya herkes kolaylıkla ekebilir. Ülkesini seven insan ülkesinin toprağına, doğasına katkıda bulunur. Bu da en kolay nasıl olur? İşte ağaç dikerek olur. Şimdi bir fidan diksek, 29 tane fidan dikmek istesek bu çok zor olur. Hele 1923 tane fidan dikmek istesek bu bir kişinin yapabileceği bir iş olmaktan çıkar. Ama bir kişi çok kolay bir şekilde bir gününü verdiğinde 1923 tane meşe palamudunu bir gün içerisinde kolaylıkla dikebilir. Ya da onu yapamıyorum, vaktim yok diyorsa 29 tane meşe palamudunu doğaya kolayca ekebilir. Gayet basit bu. Uygulamalı olarak gösterelim arkadaşlar. Şuradan meşe palamutlarımızdan alalım birkaç tane. Meşe palamudu nasıl dikilir? Şimdi gösterelim. Şöyle bir aletimiz var arkadaşlar. Bu kalorifer borusundan bir parça kestirmiştim. Daha sonra şurada görüyorsunuz. Bu borunun ucunu yardılar çaprazlama artı biçiminde ve ucuna demir eklediler şuraya. Buraya demir eklendi. Tekrar birleştirildi ve kaynak yapıldı. Ucu da biraz sivriltildi. Daha sonra bir bel, yani ayak vurmalık bel yeri yapıldı. Şöyle toprağa kolaylıkla girebilmesi amacıyla. Ben ekimlerimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Başkaları keserle yapabilir, işte değişik aletlerle yapılabilir. Ben bununla yapıyorum. Bu bana daha kolay geliyor. Pratik çünkü. Kısa sürede birçok meşe palamudu ekilebiliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bakın. Bunu şöyle toprağa sokuyorum. Evet, soktum. Oval hareket. 360 derece oval harekette bulunuyorum. Bakın şöyle size de göstermek amacıyla yavaşça yapıyorum bunu. Tek başıma olsam bunu çabucak yaparım ama gösterme amaçlı yapıyorum bunu. Evet, gördük. Bir iki kere oval hareket yaptığımızda tamam oluyor. Şimdi Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane meşe palamudunu alıyoruz. Şöyle buraya yerleştiriyoruz ve üzerine hafifçe şöyle kapatıyoruz. Oldukça pratik bir uygulama olduğu için bu yaptığım işlem, ben tek tek ekiyorum. Ama isteyen şöyle yapabilir. Şimdi buraya iki tane yerleştirebilir yani. Bakın iki tane yerleştirdim meşe palamudunu. Üzerini bu şekilde kapattım. Bu uygulamanın şöyle de bir faydası var. Diyelim ki ileride bu palamutlar buradan çıktı. Bakın dikkat ediyorsanız şurada bir su çanağı oluştu arkadaşlar. Yağmur yağdığında, kar yağdığında burayı dolduracak. Yani hafif bir yağmurda bile bu çanak meşe palamudunun, yeni filizlenen meşenin işini kolaylaştıracak. Böylelikle meşe filizi, meşe fidanı hayata tutunmak için daha çok şansa sahip olacak. Yani hayata tutunma kabiliyeti artacak. Bir tane daha göstereyim. Mesela şöyle gidelim. Nereye yapalım? Şuraya. Evet. Yine oval hareketimizi yapıyoruz. Bu şekilde. Evet. Gayet pratik oluyor arkadaşlar. Aldım meşe palamudumu. İki tane ekmeniz daha iyi olabilir. Zamandan da tasarruf olur. Bakın şöyle 1, 2. Arkadaşlar meşe palamudunu toprağa 3-5 santim derine, yani 3-5 santim derine gömmeniz yeterli oluyor. Üzerine de hafifçe toprak çekersiniz. Üzerini toprakla hafifçe kapatırsınız ve olur biter. Yapacağımız işlem bu kadar. Başka bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Meşe palamudunu toprağa 3-5 santim derinlik olacak şekilde veya 4 parmak derinlik olacak şekilde toprağa gömüyoruz. Üzerini kapatıyoruz toprakla. Bu kadar. Peki meşe palamudunu ne zaman ekmeliyiz arkadaşlar? Eğer %100'e yakın, %100 ya da %100'e yakın bir başarı istiyorsak, meşe çıkımında, palamutların çıkımındaki verimin yüksek olmasını istiyorsak en uygun zaman sonbahardır. Ekim, Kasım, Aralık bu aylar çok önemlidir. Bu aylarda ekilen meşe palamutlarının hem yaşama ihtimali yüksektir hem de çıkım oranları yüksektir. Yani çünkü meşe palamutları toprağa düştüğü andan itibaren filizlenmeye başlıyor arkadaşlar. Kök sürmeye başlıyor. Erken ekilen meşe palamutları daha fazla kök sürüyor. Daha fazla kök sürebiliyor. Dolayısıyla meşe palamutlarını toprağa özellikle sonbaharda dikmekte, sonbaharda ekmekte büyük fayda var.
Ama genel olarak Ekim ayından Mart ayına kadar, Ekim-Mart arası ekim yapılabilir. Yani ekim yapabilirsiniz. Meşe palamutlarını Ekimle Mart arasında toprağa gömebilirsiniz. Ama başarı oranının yüksek olduğu aylar sonbahardır. Geç ekilen meşe palamutları yeterince kök süremeyebilir ve hayatta kalma şansları azalır. Ama erken ekilen, yani sonbaharda ekilen meşe palamutları 20 santim, 30 santim, 40 santim kök sürebilir. Ne kadar fazla kök sürerse o kadar hayatta kalma şansı artar. Yani Temmuz ve Ağustos aylarındaki sıcaklıklardan kendisini kurtarabilir. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yapalım. Gayet güzel bir uygulama. Ülkemiz için yararı olacak bir uygulama. Burada şunu da söyleyebiliriz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde şöyle diyor. Ağaçları altından nehirler akan cennetler. Yani bu ifade geçiyor. Ağaçları altından nehirler akan cennetler. Bakın öncelikle ağaç zikrediliyor dikkat ederseniz. Ağaç olursa su olur yani. Ağaç olmadığı zaman ağacın olmadığı yerlerde su ne arasın? Ağaç olursa su olur. Çünkü nem oluşturuyor ağaçlar. Yağmurun yağmasını kolaylaştırıyor. Yani zincirleme olarak takip edelim. Ağaç olursa su olur, su olursa cennet gibi bir yerde yaşarsınız. Bunu tersten de düşündüğümüzde farklı bir şey çıkar ortaya. Ağaç yoksa su yok, su yoksa cennet de yok. Yani çölde yaşarsınız, çölde. Bu kadar basit. Eğer su istiyorsak, cennet gibi bir ülkede yaşamak istiyorsak arkadaşlar, bol bol ekeceğiz, ağaç dikeceğiz bol bol. Kuraklıklar artıyor zaten. Biliyorsunuz kuraklıklar artıyor. Yani dünya genelinde artıyor. Eğer yeterli ağacımız yoksa bu kuraklık bizi de vurur arkadaşlar. Yani ülke olarak zor günler yaşayabiliriz. Yeterince ağaç olmayan ülkeler zor günler yaşayacaktır. Çünkü kuraklıklar her geçen gün artıyor. Eğer bugünden yeterince ekim yapmazsak, yeterince ağaç dikimi olmazsa ülkemizde kuraklıklar bizi de vurur. Yani çünkü bir millet kendisini değiştirmedikçe Allah onların kaderini ya da onlara verdiği nimeti değiştirmez arkadaşlar. Dünya genelinde kuraklık olsa bile eğer bizim yeterince ağacımız olursa, hani çöllerde vahalar vardır ya, böyle sulak, az sulak yerler vardır. O vahaların etrafında, çevresinde ağaçlık yerler vardır.
Dolayısıyla dünyayı kuraklık vursa da eğer biz elimizden gelen gayreti gösterirsek bir 20 sene sonra, özellikle 20 sene sonra ortaya çıkacak zirve seviyedeki kuraklıklar bizi teğet geçer. Yani ne kadar ağacımız olursa o kadar bizim için yararlı olur. Ama biz yeterli ekim ve dikim çalışmalarında bulunmazsak, bugünden itibaren bulunmazsak ne olacak? Kuraklık bizi de vurur. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, tekrar söyleyelim. İnsanlar okurken düşünmeden okuyorlar. Cennetleri düşünürken oradaki tasvirlere iyi bakmak lazım. Yani aynı zamanda şöyle diyelim, yani Kur'an-ı Kerim bir ahiret kitabı değil, bir dünya kitabıdır. Dolayısıyla oradaki uygulamalar, verilen örnekler dikkatlice takip edilmesi gerekiyor. Ağaçları altından ırmaklar akan cennetler. Evet. Bir yerin cennet olması ağaca ve suya bağlıdır arkadaşlar. Bu kadar basit. Ağaç olmazsa su da yok. Bunlar zincirleme birbirini takip ediyor zaten. Ama biz çok az düşünüyoruz maalesef. Neden çok az düşünüyoruz? Evet, yine palamutları hafifçe üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Yaptığım başka bir şey yok. Zor bir uygulama değil. Herkesin kolayca yapabileceği bir uygulama. Kuru kuru vatansever olmayalım arkadaşlar. Kuru kuru vatansever olmayalım. Yani ekelim. Ülkemiz için ekelim, dikelim. Ülkemize katkımız olsun. Bakın palamutları aldım. 2 tane dikiyorum sizin için. Bıraktım. Hafifçe bırakıyorum. Ve üzerine hafifçe kapatıyorum. Yaptığım başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Zor bir şey yok. Zor bir uygulama yok arkadaşlar. Burada şunu da göstereyim. Bakın burada bir bitki örtüsü var. Bu bitki örtüsünü değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi bitki örtüsüne bakalım. Bitki örtüsünün arasına meşe palamudu yerleştireceğim. Bu özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında topraktaki nemi korur bu bitki örtüsü. Kılavuz bir yol açtım, görüyorsunuz. Ve İki tane meşe palamudunu şöyle güzelce yerleştirdim. Üzerine hafifçe toprak bıraktım. Evet. Bu kılavuz yolu takip ederek meşe palamudu çıkar. Bitki örtüsü de toprağın nemini korur. Dolayısıyla meşe palamudumuz, meşe filizimiz diyelim artık çıktığında sıcaklıktan dolayı kurumaz. Aşırı sıcaklarda, işte Temmuz ve Ağustos sıcaklarında yağmur hiç düşmediği zaman bu bitki örtüsü inanılmaz bir görev yapıyor. Daha önce tecrübe ettik bunu. Önceki videolarımızda da anlattık arkadaşlar. Bu bitki örtüsü çok önemli. Böyle bitki örtülerini hiç atlamayalım. Böyle bitki örtülerinin arasına mutlaka bir tane iki tane meşe palamudu bırakalım arkadaşlar. Normal toprakta çıkan bir meşe palamudu kuruyabilir. Özellikle geç ekim yapıldığında, geç ekildiğinde kuruyabilir. Ama böyle bir bitki örtüsünün arasına ekilenler kurumuyor arkadaşlar. Yaşıyor. Hayatiyetini devam ettiriyor. 30 Ekim 2021. Dün meşe palamudu topladık. Böyle 3 tane poşet oluştu. 1923 adet topladık. Dün bunlardan bir tanesini akşam üzeri ektim. 2 poşet kaldı. Dün ekim yapmaya geç başladığımız için tamamını bitiremedim. Bugün bu iki poşet palamudu ekmek için tekrar doğaya çıktım. 3 ya da 4 saati bulur bunların tamamını ekmem. Elimizdeki aparat sayesinde pratik olarak çabucak ekebiliyoruz. Doğamız için, ülkemiz için, dünyamız için ekmek lazım. İz bırakmak lazım arkadaşlar, iz bırakmak lazım. Gelimli gidimli dünya, 3 günlük ömrümüz var. Geride bir şeyler bırakmak lazım. Bize ait, bizden kalan bir şeyler bırakmak lazım bizden sonraki nesillere. İzimizi bırakalım. Gayret bizden, takdir Allah'tan. Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan aldık. Palamudu cebimize koyduk. Bir tane daha alayım. Hemen cebimize koyalım ve ekime başlayalım. Evet. Şuradan başlayalım. Gayet kolay oluyor arkadaşlar. Zor bir şey yok. Ben ekimlerimi tek tek yapıyorum arkadaşlar ama sizin için iki tane yapalım. Şöyle bırakıyoruz arkadaşlar. Toprağın 3-5 santim derinine gömüyoruz ve üzerine hafifçe toprakla kapatıyoruz. Bu kadar. Zor bir şey yok. Evet. Şöyle. Çok pratik oluyor böyle.
Bir tane ve iki tane. Bu meşe dikim aletini toprağa soktuğumuz zaman arkadaşlar toprağın alt tarafını aynı zamanda oval hareketle çevirme yaparken bakın toprağın altını da aynı zamanda yumuşatıyor ve işliyor arkadaşlar. Hem çanak oluşturuyor, su çanağı oluşturuyor. Temmuz ayında diyelim ki sulamak istediniz, doğaya çıktınız, su vermek istediniz. Doğal olarak bir çanak oluşuyor. Bu oval hareket sayesinde de toprağı işlemiş oluyoruz. Yani palamudun kök vermesini kolaylaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Daha kolay kök verir. Evet. Gayet kolay arkadaşlar. Herkes kolaylıkla yapabilir. Pratik. Böyle bir dikim aletiniz olursa, ekim aletiniz olursa pratik olarak meşe palamutlarını yatay olarak yatırıyoruz arkadaşlar. Yatay olarak yatırılan palamutlar daha kolay çimlenme imkanı buluyor. Çünkü doğada böyle gerçekleşiyor. Yani bu sincapları falan izlediyseniz yatay olarak bırakıyorlar. Yani yatay olarak gömüyorlar. Biz de yatay olarak gömüyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2. Biri çıkmasa diğeri çıkar. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Eğer bulunduğunuz yerde fare ya da köstebek çok fazlaysa palamutları mazotlamakta fayda var. Ama domuzlara, palamutlara mazot sindirseniz bile domuzlar yer arkadaşlar. Onun çaresi yok. Ama mazotlama işlemi meşe palamutlarını korur. Farelerden korur. Köstebeklerden korur. Ama domuzdan korumuyor arkadaşlar. Domuzlar yer yani. Domuzlar için şaşırtmalı bir yöntemle ekmek lazım. Şaşırtmalı bir yöntem kullanmak lazım domuzlara karşı. O zaman kurtarır. Hepsi olmasa da bazıları kurtarır. Evet, şaşırtmalı yöntem de şöyle arkadaşlar. Onu da gösterelim. Mesela şuraya ekmek istiyoruz. Bakın şuraya ekmek istiyoruz. Şimdi bir. Evet, şimdi bir. Evet, 2. Ve 3. Şimdi 3 tane aldım arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorsanız bir üçgen oluşturdum. 1, 2 ve 3. Hepsine birer tane bırakıyorum.
Evet, hepsine birer tane bıraktım arkadaşlar. Şaşırtmalı yöntemle ekilirse domuzlara karşı bir parça çözüm olur. Çünkü hayvan kokusunu alıyor. Yani fare olsun, köstebek olsun, domuz olsun, bu ekilen palamutların kokusunu alıyor arkadaşlar. Özellikle çimlenme başladığında bunlar bir koku yayıyor. Biz alamıyoruz ama o kokuyu hayvanlar alıyor. Böyle üçgen oluşturarak, yakın mesafeli üçgen oluşturarak bir ekim yaparsak, bu şaşırtmalı yöntemle ekim yapılırsa domuzu bol olan yerlerde mutlaka böyle ekim yapmak lazım. Yani şaşırtmalı yöntemi kullanmak lazım. Palamutları kurtarmanın başka yolu yok. Yoksa ektiğiniz palamutları hayvanlar yer arkadaşlar. Domuzlar yer. Tekrar yapalım. 1. Evet. 1 oldu. Evet. 2. 3. Evet. Birbirine yakın. Bakın üçgen oluşturduk arkadaşlar. Birer tane bırakıyorum. 1. Yatay olarak bırakıyorum palamutları arkadaşlar. 2 ve 3. Domuzu bol olan yerlerde bu şaşırtmalı yöntemle ekim yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ne ekerseniz ekin. İster at kestanesi ekin, ister meşe palamudu ekin, ister ceviz ekin, isterse başka bir şey ekin. Domuzu bol olan yerlerde bu şaşırtmalı yöntemi kullanmak gerekiyor. 30 Ekim 2021. Arkadaşlar 7-8 ay önce ektiğim bir meşe palamudundan çıkan meşe filizini görüyoruz. Meşe fidanı da diyebiliriz artık. Yapılan çalışmalar boşa gitmiyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel bir çıkım olmuş. Emekler boşa gitmiyor yani. Az ya da çok yapılan çalışmalar karşılığını görür arkadaşlar. Ben hep şöyle derim. Ya Rabbi derim, elimizi boş çevirme. Evet arkadaşlar, emekler boşa gitmiyor. Yapılan çalışmalar az ya da çok bir karşılık görüyor. Bu meşe filizinde de gördüğümüz gibi artık hayata tutunmuş. Fidan artık kurumaz. Ekim ayına gelmiş. Temmuz'u atlatmış, Ağustos'u atlatmış ve bir seneyi atlatmış. 7-8 ay gibi kısa bir zaman diliminde de bu kadar boy vermiş. Artık bu inşallah burada bir şey olmazsa, koparan, kıran, kökünden söken olmazsa burada yaşamaya devam eder. Artık bu kendisini kurtarmış. İkinci bir nokta da şu arkadaşlar. Bu meşe palamudunu buraya ekerken çok iyi hatırlıyorum. Burada yosunlu bir alan vardı. Hala da görünüyor videoda. Bu yosunlu alanlar da ekim yapılmak için değerlendirilebilir. Yosun demek yani burada az çok bir nemlilik var demek.
Nemli ortam meşe palamudunun hayatta kalma şansını iyice artırır. Yani kolay kolay kurumaz. Bunu da değerlendirelim. Yani ekim yaparken eğer yosunlu bir alana denk gelirseniz mutlaka oraya birkaç tane meşe palamudu yerleştirin arkadaşlar. Ben tek tek ekim yapıyorum. Zaten buradaki yosun böyle yarım metrekarelik bir alandaki bir yosundu. Onun arasına dikmiştim ve bir tane dikmiştim. Yani ben ekimlerimi tek tek yapıyorum. Meşe palamutlarını tek tek ekiyorum. O diktiğimiz meşe palamudu da burada göğermiş, filizlenmiş ve hayata tutunmayı başarmış arkadaşlar. Emekler boşa gitmiyor arkadaşlar. Kim ne yaparsa emeğinin karşılığını mutlaka az ya da çok alır. Bunu hiç unutmayalım.